11. soru. Şekilde O merkezli grafik bir yemekhanenin yıllık tükettiği ürünleri göstermekteymiş. Toplam tüketim 432 kilogram olduğuna göre zeytin tüketimi ne kadardır? Zeytinin kaç derecelik açıya tekabül ettiğini bulalım. Şurası 180 derece. Demek ki burası da 180 olacak. 180, 180, 360 derece bizim çemberimizin tamamen buradaki çevirdiğimiz bir açımız 360 derece olduğunu biliyoruz. 180 buradaysa buraya da 180 kalacak. Buradaki 180'in şöyle bakıyorum 150'si burada. 105'te 45 topladım 150. Buraya ne kaldı? 30. Buraya 30 derece kaldı. Demek ki bütün 360 derecelik parçamızın 30 derecesi zeytin. Yani 30 derece bu. Şu sıfırlar gitti. 3 bölü 36. Yani 1 bölü 12'si zeytindir toplam tüketimin. 12'de biri zeytin. 432 idi toplam tüketim. 432'yi 12'ye bölersek zeytinin ağırlığını toplam tüketildiği miktarı buluruz. 3 kere 12 36, 72, 6 kere 12 72 bitti işte. Demek ki 36'ymış cevabımız. Bakıyorum ki D seçeneği. Geldik 12. soruya. Biraz daha nitelikli güzel sorular bunlar. A, B, C, D, E, F birer sayının yerini tutmak üzere yukarıdaki tabloda verilen 5, 10, 20, 30 ve 50 sayıları bulundukları satır ve sütundaki harflerin yani A, B, C, D, E, F'nin sayı değerlerinin toplamına eşittir. Örneğin 10 sayısı D ve E'nin toplamına eşittir. Gerçekten 10 sayısının bulunduğu sütun ve satırı alacağım. Bu sütun ve satıra denk gelen harfler toplamını alacağım diyor soruda. Demek ki 10 eşittir D artı E. Ben onu buraya yazayım. 10 eşittir 10 eşittir D artı E. Yazdım. Tamam. Şimdi ben aynı mantığı şuralarda da kullanayım. Aynı mantığı yani tabii burada EF toplamını sormuş, onu unutmuyoruz. Mesela 5 sayısı A ile E'nin toplamına eşit. Hemen ben buraya 5 yazıyorum. A ile E'nin toplamı. Diğerlerini de gösterelim. Mesela 30 sayısı B ve F'nin toplamı. Yani bir sayımız var 30. O 30'un bulunduğu sütundaki harfle satırdaki harfi alacağım. Yani bunu almayacağım. Öyle dedi çünkü soruyu bir daha okursak harflerin bulundukları satır ve sütundaki harflerin toplamına eşit. O kadar. Devam ediyorum. Yani 30'un eşitini de ben buraya buldum. 30'un eşitini de hemen yazıyorum buraya. BF toplamı 30 eşittir B artı F. Ne kaldı? Ne kaldı? Bakıyorum şimdi. İki tane daha işimiz var. Bir tanesi de şu. 20 sayısı C ve F'nin toplamına eşittir. 20 sayısı C ve F'nin toplamına eşittir. Onu da yazdım. C ve F. Yine şurayı bir temizleyelim.
Evet. Ne kaldı? Ne kaldı? Evet. 5'i yazdım, 10'u yazdım, 20'yi yazdım, 30'u yazdım. 50 kaldı. 50 sayısı ise bunların hepsi ve buradaki EF'nin toplamı. Yani 50 bayağı bir kalabalık. Ben onu buraya yazayım. 50 eşittir. Bütün hepsi yani. A, B, C, D, F'nin hepsi. A, B, C, D, F, E. İşte yaz. E, F önemli değil alfabetik sıra olarak. Hadi önemli olsun. Sırayı bozmayalım. Şurası E, F. İşte bütün veriler bu. Yani burada 4 tane denklem var. Burada bir tane de 5. denklemimiz var. İçinden EF toplamını bulmaya çalışacağız. İçinden EF toplamını bulmaya çalışacağız. Ben bunları taraf tarafa toplasaydım. 20, 30 daha ekledim. 50, 55, 65. Ben buraya 65 yapardım. 65'in içinde A, B, C, D ve 2 tane E, 2 tane F var. Yani A, B, C, D, bir tane E, F var. Bir tane daha E, F var. İkişer tane ben böyle yazayım. Niye böyle yazdım? Niye böyle yazdım? Çünkü şurası <clears throat> A, B, C, D, E, F yani 50. Yani burası. Bir daha söylüyorum. Bunları taraf tarafa topladım. Bakıyorum 65 yaptı. Bu 65'in içinde A, B, C, D var. E, E, F, F. 2 tane E, 2 tane F var. Ben şurada göstermeye çalıştığım bu maviyle çizdiğim balon 50'ymiş. 65 eşittir 50 artı EF. İşte bize EF'de 15'tir. 65 içerisinde EF'nin toplamını bu şekilde bulduk. Bu da güzel bir soru. Cevap B seçeneği. 13. soru. A ve B durakları arasında A ve B ile birlikte eşit aralıklarla toplam 11 durak vardır. Yani bu şu demek. A durağı var. Bu birinci durak. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü vesaire vesaire vesaire. Onuncusu, 11.si. Bu da B durağı. B ve A. Tamam, yazdım. 11 tane durak var. A ve B dahil dedi buna. Diyor ki A ve B arasında bir durak daha fazla olsaydı iki durak arasındaki mesafe 50 metre daha az olacaktı. Güzel. Yani ne demek istiyor? Şimdi burada bir duralım. Şu iki durak arasında şöyle bir mesafelerimiz var. Bunun uzunluğuna x dersem ben. Bunun uzunluğuna x dersem 11 durak arasında 10 tane aralık yani 10x vardır. Mesela 3 durak olsaydı, 3 durak olsaydı 2 aralığım vardı. 4 durak olsaydı 3 aralığım vardı. Yani durak sayısının bir azı kadar aralık uzunluğumuz var. O zaman şuradan şuraya uzunluğumuz, şu uzunluk 10x. Şu uzunluk 10x. Umarım anlaşılıyordur. Eğer bir durak daha koysaydım ben, 11 durak değil de 12 duraklı. 12 duraklı bir mesafem olacaktı. Uzunluk değişmiyor. Sadece parçalama olayı değişiyor. 12 durak arasındaysa 11 tane ara var. 11 tane ara var. İşte bu 11 tane ara 50 metre daha kısa olacaktı her biri. Yani bu 10x yerine 10x yerine 11 çarpı x eksi 50 yapacaktım ben.
Bir daha söylüyorum. Başlangıçta 11 tane durağın var. Her iki durağın arası x olsun eşit aralıklarla dedi. O zaman 10x'tir benim bu uzaklığım, A'dan B'ye uzaklığım. Eğer bir tane daha durak katsaydım 12 durak olurdu. 12 durağın arasında 11 aralık var. Bu 11 aralığı 11 çarpı bir şey yazacağım. Bu bir şey önceki aralığın yani x'in 50 azıymış. Tamam, olayımız bitmiştir. A ve B durakları arasındaki mesafe kaç kilometredir? Tamam. Şimdi biz bunu çözersek arkadaşlar 10x 11x eksi 500 ne 500'ü? 550 o. Onu bir düzgünce yazalım. 11 kere o 550. 550. Yani şunu şöyle çarptım. 550'yi buraya atıyorum. 550'yi buraya atıyorum. X. Yani başlangıçta iki durak arası benim uzaklığım 550 metre. Başlangıçta 550 metre. Kaç tane benim aralığım vardı? 10x. O zaman 10 tane 550. 10 tane 550. 5500. 5500 metre, 5500 metre, 5,5 kilometredir. Cevabımız B seçeneği olur. 14. soruyla devam ediyoruz. Bir fabrikada 480 adet mal her gün eşit sayıda mal üretilmesi şartıyla bir günde planlanan maldan 4 adet fazla. Demek ki x üreteceğine x artı 4 üretecek. 4 adet fazla yapılarak planlanan günden 10 gün önce <coughs> bitirilebilecektir. Buna göre bu fabrikadaki bütün mallar planlanan şekilde kaç günde bitirilebilir? Şimdi ben bunu 480 bölü x gün, yani ben bir günde x tane üretiyorsam 480x'e bölerim, günü bulurum. Sonra 480 bölü x artı 4'ten diğer günü bulurum. Aradaki fark 10'muş. İşte bunu çözeceğiz. Buradan sonra sıfırları götürüyorum. Şuradan da götürüyorum. Ben 48 bölü x eksi 48 bölü x artı 4 eşittir 1 dediğimde cevap şıklarını da deneyebilirim. Öyle bir x sayısı seçeceğim ki 48'i bölen veya uzun uzun payda da eşitleyebilirim. Öğrenci arkadaşlara kalmış bir mesele. Fakat 48'i bölen bir x sayısı arıyorum ben. Mesela x'imiz 12 olsa. 12 olsa 48 bölü 12 4. 48 bölü 16 3 1. Demek ki x 12'ymiş burada. Gerçekten tek harekette x'in 12 olduğunu deneyerek buldum. Bu fabrikadaki bütün mallar planlanan şekilde kaç günde üretilir? Şurayı soruyor yani. Şurayı soruyor yani. 480 bölü 12 40 günde üretilir normalde. Cevap E seçeneği. Geldik 15. soruya. Bir öğrenci bir sayının karesini alırken yanlışlıkla bir fazlasının karesini alıyor. Yani bu saf öğrencimiz x kareyi alacağına x artı 1'in karesini alıyormuş. Böylece bulması gereken sonucun 43 fazlasını buluyor. Yani şu bulduğu sonuç, önceki sonuç eşittir 43. Benzer soru çözdük. Karesini almak istediği sayı kaçtır? X kaçtır? İki kare farkı var. Birinci artı ikinci, birinci eksi ikinci, birinci eksi ikinci eşittir 43. Şurada 1 kalır zaten. Şurası 2x artı 1. Onu da ben buraya yazayım. 2x artı 1. Yani 42 olur bu 2x. 21 olur aradığımız x. 21 olur cevabımız C seçeneği.